Sayın Cumhurbaşkanı'nın en büyük zaafı kibri, mutlak kudreti kendisinde görmesi. Sahih bir Müslümanda olmaması gereken özellikler. Fatih kadı önünde ayakta hesap verdi, değil mi? O zaman Tayyip Erdoğan da hesap vermeye hazır olacak. İhanet kavramını doğrudan şahsımla ilgili söylediği anda Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı yapmış biri olarak hukuki dava da açmayı düşünüyorum. Varsa elinde bir delil çıkarsın, beni divanı harpte yargılasın. Müslüman emin olan kişidir. Siz adalete ihanet ettiniz Sayın Erdoğan. Bakın çok ağır ve acı bir şey söyleyeceğim size. Sizden emin değiller, en yakınınızdakiler emin değil. Temiz siyaset, beytülmal. Hazreti Ömer hesap vermeye hazırdı. Kılıcını çektiler. Biz kılıç çekmedik. Sadece Sayın Cumhurbaşkanı, işler yanlış gidiyor Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Hain ilan edildi. Hazreti Ömer o kılıç çeken ashaba hain mi dedi? Sizin gibi düşünmeyen herkes hain mi? Tayyip Erdoğan'ın zihnindeki sadakat, körü körüne kendisine, şahsına sadakat. Asla. Benim sadakatim hesap vereceğim Allah'a, hukukuna hesap vereceğim millete ve inandığım değerleredir. Ben geldiğim hiçbir yere emeksiz gelmedim. Tırnaklarımla geldim. Uykusuz gecelerle geldim. Çileli yolculuklarla geldim. Bedel ödeyerek geldim. Ne bir beyzadenin oğluyum, ne arkamda sermaye var. Toros dağlarında bir babanın gurbet acılarıyla büyüdüm.